Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta arkadaşlar şöyle durayım.
Ekmek olmaz olsa
Brawl Stars'ta arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni hesabım.
Səkkiz bunları
Hesap dediğiniz gibi bir hesapta arkadaşlar ben hesap takası yapacağım diye e, bir video çekmiş yapıyoruz, yaptık diye bir video çekiyorum.
Mən getmir, yəni
O videoda hesap takasını yapmamıştık.
gələr ya.
Ee, ama arkadaşlar takas yaptığımız hesap işte arkadaşlar bu. Ee, yaptık arkadaşlar ben. Bir dakika arkadaşlar ben geliyorum. Ha. Nerede? Evet arkadaşlar. Bir, e, bu hesabımız hesabı tanıtayım şöyle. Yeni aldım arkadaşlar. Alsaydım hemen videosunu çekerdim. Aa, kameradan elim göstereyim. Şimdi bu arada arkadaşlar aşkınla artık videolar çekmeliyim. Çünkü çekmemeliyim. Çok sıkıntı çünkü. Çok sıkıntı. Geldik Colt defans oyuncusu bu. Böyle. Ay süper hesap ya. Bence süper hesap, bilmiyorum size. Tik. sekiz bit.
Gəldi.
Ems. Elim gözcü ya. Ne Allah. Büyüttüm.
Baxı
Bir dakika oğlum, büyüttüm. Nasıl yapabiliyoruz bunu? Şaka mı? Şaka mı oğlum bu ya? Arkadaşlar ne yapalım bilmiyorum ya. Abi. Ne? Özür dilerim arkadaşlar ya, böyle şey olduğu için hemen videoyu durdurup düzeltip geliyorum. Arkadaşlar maalesef e, yüzümü bir şey yapamam için yüzümü göstermiyorum. Evet devam edelim. Ems, El, Reda Primo. Altın vardı da var. Böyle. Poco, Rosa, Ricochet. Bir dakika. Daryl, Penny, Carl, Ricky, e, Piper, Pam, Frank, Bibi, B, Nani, e, Mortis, Max, mister P ve Spike ve Leon arkadaşlar, iki efsanesi var. Süper hesap ya bence. Ne bileyim sizi bilmiyorum. Ben bir Spike'la oynayayım ya arkadaşlar. Spike efsanevilerle maçlar atarım artık. Çok sevdim bu hesabı. Artık bu hesapta kazarız. on dört bin kupa bir hesap. Şöyle Demişim.
Belə
Arkadaşlar.
da hayır.
Ben arkadaşlar bu arada çift gireceğim bundan sonra. Uf. Uf. Canım buraya. Hakikaten de arkadaşlar ee, şeyle oynaması çok eğlenceli. Ve Allah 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 abi bunu beni yer. Yani beni yer. Yani görürsen yemez ama. Abi nasıl bir karakter ya bu Nani? Bu Nani nasıl karakter?
Oradan var, dörd manat
Ben noob değilim. Vallahi ben noob değilim.
Dəryələrə oradan var, kalıplara ayaqlı
Şaka gibi ya abi. Vallahi şaka gibi. Vallahi billahi şaka gibi. Arkadaşlar artık kimseye yanaşmayacağım. Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar ben noob değilim.
Oradan var, ayaqlı var,
<laughs> Ee, arkadaşlar biliyor musunuz neden ben bu kadar noob'um?
mən yox.
Çünkü oyunu çok uzun süredir oyuna girmiyorum arkadaşlar.
Hə. Konsantrasyon
Ben, ben günde bir defa falan oyuna giriyordum.
çox oldu.
Girmeyince artık unuttum. Çünkü arkadaşlar bir kişi ama uzun süre sonra dedi.
Ama baba da
Sonra olacak dedi. Ben de artık
Hə, Belə var, belə var.
ne yapayım? Bekledim, girmedim oyuna.